Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Hello Neighbor oynuyoruz. Şimdi başlayalım. Şimdi önce Hello Neighbor'ın camını kıracağız. Camdan içeri gireceğiz. Hemen dolaptan çıkalım. Bu arada bu merdiven değil, dolap. Şimdi düştük ya. Şimdi e, camı kırıp içeri gireceğiz. Bak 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 gülüyor. Beni gördü. Aa, geliyor. Gel gel gel, hadi gel. O nasıl bir zıplama? Hadi gel. Aa, yakaladı beni. Neyse geri gidelim. Şimdi e, camı kırıp içeriden gireceğiz ama üst katın. Şimdi üst kattan gideceğimiz için çatıdan çatıya atlayacağız. Geldik. Şimdi ne oldu? Hayır, yere düştü. Üf ya. Bunu almak için yere indim be. Bu nasıl bir şey? Neyse, bu arada ikinci bölüm gelecek. Gelmeyecek diyorum ama. Ya hadi be. Burada çıkmakta çok zorlanıyorum. Arkadaşlar yapamıyorum ya. Hadi gel. Gel gel Hello Neighbor. Gitti. Hemen koş koş koş. Şimdi çatıdayız. Ama diğer çatıya hayır. Atlayamadık. Ne yapacağız ya? Hadi bu son. Üf. Galiba bir sürü bekleyeceğiz. Arkadaşlar sonunda gelebildim. Şimdi şuraya atlayalım. Bunu da attık mı? Tamam. Çık çık çık. Şimdi bize bunu alalım. Tamam.
Şuradan girebilirsek delikten. Haydi. Giremiyorum be. Hadi hadi. Sonunda geçebildik. Hala bize öğretiyor ya. Ya tamam öğrendik. Of be. Seni dağıt. Tamam. Şimdi arabanın anahtarı burada. Hayır düştü. Heh. Aldık. Şimdi e, burayı açacağız. Açtım. Kaç kaç kaç. Kaçtık. Oh be. Şimdi burayı açacağız. Buna artık gerek kalmadı. Aldım. Geri gidelim hadi. Şimdi Hello Neighbor, senin oyununu bitireceğim.
Well, I am rather busy.
Hala televizyon izliyor. Ya televizyonda ne var? Aha.
Jarvis were from the Morning Chronicle. I wonder if we could get Well, I am rather busy.
Geldim. Evet arkadaşlar. Şu kapıyı da kapatalım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.